Yavrularım merhaba. Nesneye geçeceğim. Yan ögelere geçiyorum. Özne ve yüklemi bitirdikten sonra. Nesneye geçmeden önce şu adın durumlarını bir hemen görelim. Adın durumları ne işe yarar? Adın durumları eklendiği ad soylu sözcüklerin cümlede görev almasını sağlayan eklerdir. Beş durumu var adın. Birincisi yalın durumu. Yalın durumu herhangi bir ad durum eki almamış. Ad durum eki almamış halidir diyoruz. Soruları herhangi bir ekimiz yok. Soruları kim ve ne? Hangi ögeleri veriyordu bu bize? Özne ve belirtisiz nesne. Burada yalın durumu, ad durum eklerinden herhangi birini almamış durumu diyorum. Dikkat edin, yalın durumdaki ad çokluk ekillerler ve iyelik eklerini alabilir. Yine yalın durumdadır. İkincisi belirtme durumu. Belirtme durumumuzun eki I, I. Sorusu kimi, neyi, hangi ögenin üzerinde belirtili nesne. Üçüncüsü yönelme durumu. Ekimiz E, A. Sorumuz kime, nereye, hangi ögeyi veriyordu bize? Dolaylı tümleç. Dördüncüsü bulunma durumu. Eki D, D. Sorularımız kimde, nerede, hangi öge? Dolaylı tümleç yer tamlayıcısı. Beşincisi, sonuncusu ayrılma durumu. Ekimiz dendan. Sorumuz kimden, nereden, Ögemiz dolaylı tümleç. Burada adın durumlarındaki terimleri bilin. E hali, D hali, den hali biçiminde öğrenmeniz yetmiyor. Çünkü burada açıkça şöyle soruyor. Ee, örneğin aşağıdaki yukarıdaki cümleyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yönelme durum eki almış ad vardır diyor. Bulunma durumu eki almış ad vardır diyor. Birden fazla ayrılma durumu eki almış ad vardır diyor. Burada terimi bilmeniz gerekiyor. Yalın durumumuz ev. Terimleri ezberlemekte zorlanıyorsanız şu şekilde ezberleyin. Evi belirtme. Eve yönelme. Evde bulunma. Evden ayrılma. Bunları toplu olarak verdim. Ögelendirmede karşımıza çıkan sorular: özneyi bulmak için kim, ne, belirtisiz nesneyi bulmak için ne, belirtili nesneyi bulmak için kimi, neyi, dolaylı tümleci bulmak için kime, nereye, kimde, nerede, kimden, nereden sorularını yöneltiyoruz yükleme.